Buradaymış.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan fırında mantar, patatesli mantar yapacağım. Önce güzel bir yıkıyoruz. Temizlersin.
Bakmadım. Bakılıyor.
Kültür mantar.
Ben başımı vurun bir yere değil.
Arkadaşlar bunu dağdan toplayacağım orijinalini.
Kim vardı diyorlar yok şimdi.
Evet.
Ya Miraç yok gitmiş evlerine gitmiş. Miraç gitmiş.
Amanın çocuğa bir bakın bakayım diye. Nereye kaçmış gitmiş.
Yok ki Miraç. Kaybolmuş.
Amanın okula mı gitmiş yoksa? Yoksa mı oğlum okula mı gitmiş?
Onun kafası o rahat orada rahat.
Yok.
Arkadaşlar şöyle ikiye böldüğümüz zaman
Yat orada uyu.
Dur rahat rahat.
Ne?
çünkü fırında erir gider.
Şş diyor ya. Şş. Sen çekmedi.
Şöyle.
Ne uyumuşmuş ya şey Miraç.
İlker bizim evde soğuk algınlığı varmış gördüm annem vallahi.
Şey var mı?
Ne?
Antibiyotik.
Babam baktı.
Vart.
Ne için?
Aferin ilaç.
Anam.
Antibiyotik diyor.
Dedeş.
Gel sarıl. Gel sarıl. Gel elini silelim. Gel elini silelim.
Patateslerimiz de hazırlanıyor.
Gel elini silelim. Aynen.
Ne?
Ben sildirmiyorum.
Peki şu şunları ortadan bir sabunlayıp kaldırayım. Dur. Dur. Dur kuzum. Tövbe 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 tövbe.
Ne oldu?
Ablayla satın amca bir çekeydik.
Tövbe yarabbim.
Tövbe yarabbim. İnsanı güldürüyor ya.
Patateslerimiz de hazır.
Bismillah.
Öyle bir şey.
Getir. Ver dedim.
O zaman sen yıka.
Koy dedim hadi sen. Ha koy öyle hadi.
Atayım o zaman.
Koy dedem içine. Koy. Koy dedem. Aferin. Koy dedem. Koy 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 koy. Koy.
Alt ikinciye var. Al buraya ver.
Koy dedem içine hadi. Ha.
Saçılmaz.
Ha, torunumla ben ne yapıyorum? Şey yapıyoruz. Mantar pişireceğiz. Değil mi dedem?
Ben şuradan hatta kekik getireceğim. Şu ne?
O şey, o da kek, şey kek, ince kek.
Bundan mı atacağız?
Aa, şu öbür çok alır, şunu istemedim de. Ondan atıverelim birazcık.
O zaman sen bak şimdi ben
Ya biraz atıverelim ona. Çok kokusu yok mu bunun?
Ben bunları evde mi? Hiç kokusu yok.
Öyle. Tabanına biraz patates koyacağız böyle.
Bir. Edeme. Üç.
Değil mi dedim?
Me.
Dedesi.
Baba.
Babam. Neden oluşuyor? Değil mi bak? Dur öyle değil. Öyle değil. Tamam tamam yetti tamam. Ha.
Çok az var içinde.
Tamam dedim aferin ha öyle. Tamam dur. Dur dedim. Tuzunu attık şimdilik. Biraz da çekirdek yağını şöyle çiseleyelim. Öncelikle. Dur. Dur dedim sen.
Yağ koymayalım bak.
Ha. Biz torunumuzla yapıyoruz değil mi? Fırınımızı da açtık. Fırınımız ısınsın 200 derecede. Bundan sonra öncelikle patatesimizi birazcık pişireceğiz. Ha.
Ben de iyice götüreyim.
Evet, sıra mantarımıza geldi.
Çıkacaklar. O.
Teşekkür ederim.
Değil. Ama hani olacak kadar. Babaanneye verecek. Hadi babaanneye verecek. Babaanneye verecek. Bilmiyor.
Mem diyor mem.
Ben Miraç aramaya gidiyorum. Miraç orada mı?
Görmedi.
Yok mu Miraç, gitmiş mi yoksa?
Kaçmış mı?
Herhalde Miraç gitmiş.
Vay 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 vay. Bir bulun gelin bakayım.
Oradan. Ana orada mıymış?
He.
Bunun zorla hareketi var ama bir iştahsızlık var. Üşümüştür çocuk, ne olacak?
Yorulmuştur. Narindir ama şey inince <laughs> onu fark ettik.
Allah.
Ben bile üşüdüm ki orada iki etekle donuna. Hep çocuk geldi aklıma.
Kendi yemiyor, ben üşümüyor ya. Öyle sanıyor.
İşte insan kendine göre değerlendiriyor ama.
Aynen aynen aynen.
Çünkü o çocuk daha çok üşüdür.
Ben evde kendim üşürsem herkes üşür. Ben yanırsam herkes yanar.
Aynen. Herkes.
Öyle ben de öyle yapıyorum.
<laughs> Aynen öyle yapıyoruz hepimiz. Bu senin dışarı gözlüğün mü? Bu senin dışarı gözlüğün mü?
Tuzunu atalım.
Hangi bakayım ama.
Şu.
He.
Biraz daha yağ koyacağım.
Yık bari.
Yıkar.
Miraç o.
Bilirim.
Otur değil yani.
Bilirim bilirim. Hiç yağmur var göstermiyor, görmüyor. Allah'ım yarabbim.
Peki bizim Ankara'dan geldiğimiz sene sadece bizim o sıkıntı aramızda bir kar yağdı. Bir daha da görmediydik ki o sene. Aynı öyle gidiyor ama bakalım.
Bu sefer de şimdi baştan bir yağdı.
Aynen o zaman da o bir yağdı, bir daha da görmedik. Bildiğim böyle sabah güneş gördükçe ruhum şeyimiz bozulmaya başladı ama o sene kurağı diyecek.
Şimdi o sene daha iyice kurakladı da ama o sene kışı arada çok olurdu. Şimdi üst üste kaç zamandır böyle korku.
Evet.
En hoşuma giden yıl kuşların doğduğu sene olur. Çünkü hem yağdı sulu sene hem ılıktı o sene. Hiç soğuk olmadı o sene.
Bir kere de bizim direkler yıkıldıydı. Bizim köyde o sene de öyleydi. Ipılık çok yağışlı.
Ano.
Sular. Bizim ceyranların direkleri falan bir yıkıldıydı. Siz o zaman neredeydiniz?
Şeyin evinde.
Bozkır'da mıydınız?
Buradan ötesi ayrı bir memleket dediler. Çiçekten ötesi.
O zaman şeyde değildim ama benim köydeydim çünkü İstanbul'da değildim.
Sen köydeydin, biz de Karaman yolundaydık.
Ha, burada mıydım o zaman?
Tabii tabii, Karaman yolundaydık.
O sene köy çok iyiydi. Ilık ve yağışlı.
Evet. Buradan öte ayrı bir şey var. Memleket dediler.
Karabiber, kimyon, baharatlar aynı. Kekik.